Bilirsiniz, iş dünyasında bir sürü yaka vardır. Her biri işin bir ucundan tutan değerli profesyonellerdir. Bir grup yaka daha vardır ki onları pek bilmez, tanımayız. Bilsek bile pek ulaşamayız. Platin yakalar. Platin yakalar iş dünyasının üst düzey deneyimli yöneticileridir. Büyük kararlar alır, büyük sorumluluklar taşırlar. Peki şimdi bu platin yakalı profesyonellere tek tıkla ulaşabileceğinizi, onlardan mentörlük, koçluk, danışmanlık alabileceğinizi söylesek? Tek tıkla Türkiye'nin ilk ve tek fractional leadership yani parçalı liderlik hizmetlerine ulaşabilirsiniz desek? Nerede dediğinizi duyar gibiyim. Burada, platinyaka.com'da tek tıkla 1000 deneyim elinizin altında. platinyaka.com.